Nereye Akif?
Bırakın.
Nereye kardeşim? Böyle mi söz verdik birbirimize? Böyle mi kader birliği yaptık oğlum?
Oğlum benim yüzümden başınız belaya girecek lan. Şakası yok bu işin Yiğit. Kan akacak oğlum. Dert benim, ben çekeceğim.
Bir defa da senin yüzünden başımız belaya girsin be kardeşim. Ha? Ne olacak?
Yiyorsa beni devir de geç lan. Bırakır mıyız oğlum biz seni bir başına ha?
Biz beraber var olmadık mı aslanım? Aha.
Hani? Hani biz beraber zengindik? Oğlum asıl sen gidersen kan kaybedeceğiz.
Oğlum hayvansınız lan siz. Hem de en kralından ha.
Uçurum altındasıyız oğlum biz. Bizi kimse yıkamaz.
Abi kralım benim be. Hadi yürü hadi hadi. Yürü aslanım benim.